Yazılım Mühendisliği kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geleceğin mesleklerine bakacağız. 4 gündür video gelmedi arkadaşlar. Çünkü bazı işlerim vardı. Bugün videomuz geliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz yazılımla alakalı değil. Daha önceki 4 videomuz yazılımla alakalıydı. Bugünkü videomuz arkadaşlar geleceğin meslekleri. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi videoya geçeceğiz arkadaşlar. Video izleyeceğiz bu arada. Hemen şöyle videomuzu başlatalım arkadaşlar.
İşte yakın geleceğe hükmedecek olan meslekler. 2020 yılını geride bırakırken dünyanın artık eski dünya olmayacağı kesinlik kazandı. Küresel boyutta hızlı bir değişim ve dönüşüm yaşayan insanlık yeni bir sürece doğru evriliyor. Gerek teknolojik gerekse toplumsal alanda köklü değişimlerin yaşanacağı yeni bir dönem başlıyor. Uzmanlar buna dijital dünya düzeni adını vermekte. Artık hayatımız yeni alışkanlıklar, yeni toplumsal normlar ve yeni beklentilere paralel olarak şekilleniyor.
Aynen.
Robot mühendisliği. Sanayi devriminden sonra insan
Evet arkadaşlar, robot mühendisliği gerçekten geleceğin meslekleri arasında yer alıyor. Zaten gelecekte de aklımıza gelen 2-3 şeyden biri robotlar zaten. Robotlar şu anda zaten çalışmaları var arkadaşlar. Bence robotlar yazılımla alakalı bir şey zaten. Yani robotların da sonuçta bir yazılım olduğu için yazılımı da ilgilendiren bir durum. Onun için bizim de çok fazla olmasa da robotları takip etmemiz gerekiyor. Videomuzu devam ettiriyorum.
gücünün yerini alan makineler tüm dünyada yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Günümüzde birçok işi makineler yapmakta. Ancak yapay zeka teknolojisinin ürünü olan robotlar henüz yeteri kadar yaygınlaşmadı. Yakın gelecekte robotları hayatın her alanında görebileceğiz. Robot mühendisleri ve robot teknisyenleri geleceğin en çok ihtiyaç duyulan kalifiye personellerinden biri haline gelecek. Bu alanda çalışan mühendisler robotların üretimi, tasarımı ve işleyişiyle ilgili çalışmalarla ilgilenir. Robotik mühendisliği oldukça teknik ve komplike tasarımlarla iç içe olmayı gerektirir. Mühendislerin geliştirmiş olduğu teknoloji, otomotiv, havacılık, savunma, tıp, enerji, tekstil, nükleer ve daha birçok alanda kullanılmaktadır. Bu sayede robotik alanında çalışan mühendisler pek çok endüstri kolunda görev alabildikleri gibi ofislerde, laboratuvarlarda ve tesislerde de çalışma imkanı bulabilecek. Gelecek vadeden bir bölüm olan robotik mühendisliğine olan ilginin önümüzdeki yıllarda daha da artacağı öngörülmekte.
Aynen öyle.
Bu alandaki yatırımlar da artmaktadır. Küçük yaşlardaki çocuklara robotik ve kodlama eğitimi verilmeye şimdiden başlandı bile.
Güneş enerji sistemleri teknisyeni.
Evet arkadaşlar, şimdi güneş enerjisine geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten petrol gibi, ondan sonra ne bileyim kömür gibi, doğalgaz gibi fosil yakıtların nesli gittikçe tükeniyor arkadaşlar. Yani tükenmeye başladılar. Onun için artık yenilenebilir enerji kaynaklarına geçmemiz gerekiyordu. Tabii bunlardan en büyüğü de güneş. Güneş enerjisini de tabii kullanarak ilerleyen yıllar tabii ki daha fazla kullanmaya başlayacağız. Fosil yakıtlar tükenmeye devam ettikçe. Onun için tabii ki geleceğin meslekler arasında yer alıyor.
Geleceğin en önemli mesleklerinden biri haline gelecek olan güneş enerjisi sistemleri teknisyeni, telaffuzu biraz zor da olsa iş olanakları açısından oldukça kolay bir konumda bulunuyor. Güneş enerjisinden elektrik üreten büyük ve küçük çaplı santrallerin kurulumunda ve bakım sürecinde görev alan meslek sahipleri günümüz hesaplamalarına göre 6.000 ila 8.000 lira arasında maaş alabilecek. Güneş enerjisi sistemleri teknisyeninin güneş enerji sistemleri için gerekli teknik çizimleri yapabilmesi, bu sistemlerin test ve ölçümlerini gerçekleştirmesi, güneş panellerinin bakımı ve onarımını yapabilmesi ve sistemleri amirlerinin denetiminde işletilmesini sağlamak gibi özelliklere sahip olması gerekiyor. Bu mesleğin geleceğin mesleği olarak nitelendirilmesinin başlıca sebebi küresel çapta artan enerji ihtiyacı ve enerji kaynaklarının gün geçtikçe çeşitlenmesidir. Yazılım geliştirici.
Evet arkadaşlar, bizim mesleğimiz geldi. Zaten yazılımın geleceğin meslekleri arasında olduğunu biliyoruz. Hemen devam ettireceğim videoyu arkadaşlar.
Önümüzdeki yüzyılın şüphesiz en çok ihtiyaç duyulacak mesleklerinin başında yazılım geliştirme geliyor.
Aynen.
Dünya genelinde Software Developer ismiyle bilinen meslek, dijital dünyanın kurgulanmasıyla hayatın her alanında ön plana çıkıyor. Yazılım geliştirme uzmanı gereksinim duyulan bilgisayar programlarının, yazılımların kodlarını kullanarak sistem analisti, sistem tasarımcısı, veri tabanı tasarımcısı, oyun, program ve uygulama geliştirici gibi çeşitli kollarda istihdam edilir. Blok zincir teknolojileri, artırılmış gerçeklik, yapay zeka, otomasyon, sanal gerçeklik gibi alanlarda artan iş gücü ihtiyacı yazılım sektörünü geleceğin mesleği haline getirmektedir. Veri analisti. Endüstri 4.0'ın getirilerinden biri olarak adından söz ettiren veri analistliği, geleceğin
Evet arkadaşlar, veri analisti olmak istiyorsanız zaten matematiğinizin iyi olması gerekiyor. O hesaplamaları falan iyi yapmanız gerekiyor.
en avantajlı iş kollarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Ülkemizde de önemi anlaşılan veri analistliği gelişen teknolojiyle yakın geleceğin olmazsa olmaz meslekleri arasında yer alacak. Tahminlere göre 2020 yılının sonunda veri analistliği sektördeki büyümenin yaklaşık olarak %25 olması beklenmekte.
Veri analisti bir şirket bünyesinde bulunan tüm bilgileri bilgisayar ortamında toplayıp analiz eden kişiye denir. Analist ayrıca bu analizleri raporlayarak anlamlı hale getirip paraya dönüşmesini sağlayan kişi veya kişilere verilen isimdir. Teknolojinin gelişmesiyle şirketlerin kendi bünyelerinde veri tabanı oluşmaya başlamıştır. Bu veriler kendi başlarına anlam ifade etmezler. Verileri istediğiniz doğrultuda bilgiye dönüştürmeniz rakiplerinizin önüne geçmeniz açısından son derece önemli. Veri analistinin görevi ise bu verileri toplayarak anlamlı bir bütün oluşturup sonuç çıkarmaktır. Bu veriler şirketlerin
Tamam arkadaşlar.
Bahçeden çiğ mix. Öve öve yiyin, öve öve bitirin.
büyüklüğüne göre değişmektedir. Bir şirkette milyonlarca veri olabilirken başka bir şirkette daha az veri olabilir. Bu veriler muhasebe, üretim, satış, pazarlama gibi şirket içindeki tüm hareketleri kapsar. Veri analisti şirketlerin mali kaynaklarını araştırma, şirket ihtiyaçlarını belirleme, şirketler arası iletişimi sağlama görevini üstlenir. Dünyanın saygın danışmanlık firmalarından Glassdoor, veri analistliğinin geleceğin en çok ihtiyaç duyulan mesleklerinden biri olacağını vurgulamıştı. Biyomedikal mühendisliği. Yapay iç organlar,
Evet arkadaşlar, tıp alanından bir meslek geldi. Tabii ki tıpta da dünya gittikçe ilerleyecek.
vücut parçalarının yerini alacak yapay aletler ve tıbbi problemlerin teşhisi için makine tasarlayan bu yeni meslek kolu gelecek vadeden iş alanları arasında gösteriliyor. Biyomedikal mühendisinin çalışmaları birçok profesyonel alanı kapsar. Uzmanlık mühendislik ve biyolojiye dayanmasına rağmen genellikle 3 boyutlu röntgen makineleri gibi karmaşık araçları çalıştırmak için bilgisayar yazılımı tasarlar. Yeni ilaç terapileri geliştirmek için kimya ve biyoloji bilgilerini kullanır. Beyin ya da kalp tarafından iletilen sinyalleri anlamak için modeller oluşturmak üzere matematik ve istatistikten yararlanır. Biyomedikal mühendislerin çok çeşitli geniş çalışma alanı mevcuttur. Tıp, diş hekimliği, eczacılık, veterinerlik, biyoloji gibi bilimlerde ortaya konan problemlere fizik, kimya, matematik, mühendislik bilimlerinin temel ilkelerini uygulayarak bu problemlerin
Yalnız arkadaşlar ben şunu fark ettim. Bu meslekte gerçekten çok fazla şey bilmeniz gerekiyor. Hem kimya hem biyoloji. Ondan sonra bilgisayar yazılımı da dedi, o tıp aletlerini yapmanız, bilgisayar yazılımlarınızı da bilmenize ihtiyaç var. Onun için gerçekten çok fazla bilgi isteyen bir meslek.
çözümünün bunlarla bağlantılı olarak tanı ve tedaviye yönelik yeni Algoritma, cihaz ve yazılımların tasarlanıp geliştirilmesini sağlamak, biyomedikal mühendislerini çok kapsamlı çalışma alanlarına yönlendirmektedir. Dünya çapında önem arz eden meslekler arasına şimdiden girdi bile. HVAC teknisyenliği. Isıtma, havalandırma ve iklimlendirmeyi içeren fabrika, hastane, alışveriş merkezi gibi bölgelerde ısı, basınç, havalandırma gibi enerji değerlerinin ayarlandığı sistemdir. İçerideki kirli havanın dışarıya verilmesi, dışarıdan temiz hava temini, ısı transferi, basınç konforu gibi etkenlerin ayarlamalarını yapan mühendislik temelli yeni bir iş alanıdır. Artık yeni binaların hemen hepsinde tüm bunları dikkate alan mimar ve müteahhitler HVAC teknisyenleriyle çalışmak zorundadır. 2024 yılına kadar bu mesleğe ait istihdam oranlarının diğer mesleklere kıyasla %45 daha hızlı artış göstereceği tahmin edilmekte.
Bayağı fazlaymış ya.
Kullanıcı deneyimi tasarımcısı. Dünyada User Experience Designer olarak bilinen meslek, yani kullanıcı deneyimi tasarımcıları bir ürünün veya web sitesinin nasıl hissettiğinden sorumludur. İşleri kullanıcıların temelde yatan duygusal ve işlevsel ihtiyaçlarına odaklanmak ve bu keşiflere dayalı keyifli bir dijital deneyim oluşturmaktır. Uygulayıcı hemşirelik. Dünya nüfusunun giderek yaşlanması, salgın hastalıkların yaygınlaşması, hemşirelik becerilerine sahip bireyler için birçok iş fırsatı açacak.
Aynen arkadaşlar, yani tıpta artık dünyanın çok daha fazla ilerlemesi gerekiyor. Çünkü nüfus yaşlanıyor, ondan sonra ne bileyim pandemi oluyor, salgın oluyor. Yani tıp gerçekten çok fazla ilerlemesi gerekiyor artık. Ben öyle düşünüyorum.
Önümüzdeki yıllarda ABD'de bir hemşire pratisyen için 150 binden fazla işin açılacağı tahmin edilmekte. Hemşirelik tecrübesi olan herkes kronik ve akut hastalıkların tedavisinde uzmanlık derecesi alabilir ve bu da mesleğin ortalama 105.500 dolar maaş oranına ulaşmasına yardımcı olabilir. Akıllı şehir uzmanı. Endüstri 4.0 ve dijital dönüşüm aşamasında özel, kamu ve yerel yönetim kurumlarının akıllı şehir projelerinde yer alacak uzmanların yetiştirilerek akıllı şehir süreçlerini tüm boyutlarıyla anlamalarını, akıllı şehir dönüşümüne ilişkin ileri düzeyde bilgi sahibi olmalarını ve
Arkadaşlar şu yani şu gerçek dış görüntüsü çok güzel ya şunun. Ya gerçekten müthiş şu anda baktığımız zaman. Şu üçgen olan yere baktığımız zaman gerçekten müthiş bir görüntüsü var. Bu meslek de gerçekten güzel bir meslek. Yani görüntü ve görsellik açısından gerçekten katkı sağlayacak bir meslek.
akıllı şehir uygulamalarını hayata geçirmelerini sağlayan eğitim programları ülkemizde de şimdiden hayata
Şuna bakar mısınız ya? Abi şuna bakar mısın? Efsane ya.
Arkadaşlar gerçekten yani şunun böyle karşısında böyle yüksek bir yerde izlediğiniz zaman gerçekten bunun manzarasına doyamazsınız. Bu daha çok tasarımla alakalı bir meslekmiş. Ha, gerçekten müthiş. Yani şu an baktığım zaman gerçekten gözlerimi alamıyorum. Videomuzu devam ettirelim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir meslekmiş bu arada.
Da geçti bile. Psikolog.
Evet arkadaşlar, psikoloğa geldik.
Uzmanlara göre geleceğimiz büyük buhranlara, sosyal ve psikolojik yıkımlara gebe. Teknolojinin hayatımızın tamamına sirayet etmesi, hayatımızı kolaylaştırdığı kadar bir takım tehlikeleri de beraberinde getiriyor. İnsanı insan olmaktan çıkaran teknolojinin görünmeyen yüzü ve gelecekte planlanan dijitalize edilmiş toplum modeli, depresyon, anksiyete gibi rahatsızlıkların yaygınlaşmasında rol oynayacak. Bu da psikologları ihtiyaç duyulan mesleklerden biri haline getirecek.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görmüş olduğunuz gibi meslekleri tanıttık. Bu meslekler arasında tabii ki yazılım mühendisliği de vardı. Gerçekten bu bizi mutlu etti ama yani ben uzayla alakalı bir meslek de beklerdim ama uzayla alakalı çok fazla bir meslek göremedim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimizi unutmayın. İyi günler diliyorum.